Evet sevgili koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on sekiz yirmi dört Mart arasında sevgili koçları neler bekliyor? Klasik üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili koçlar için. Sevgili koçlar, Ermiş kartı çıktı arkadaşlar. Ermiş kartı da şöyle söyleyeyim. Hayatınızda bu dönem büyük bir temizliğe gireceğinizi sembolize eder. Bu fiziksel olarak temizlik olabilir. Yani e, hayatınızdaki, yani evinizi, ofisinizi düzenleyebilirsiniz, temizleyebilirsiniz bu dönemde. Veyahut da e, ne diyebiliriz? Ruhunuzu, enerjinizi temizleyebilirsiniz. Hayatınızdaki gereksiz insanları çıkartabilirsiniz bu dönemde. Çoğunlukla temizlik kartıdır ve aynı zamanda da e, nasıl söyleyeyim size, izolasyonu sembolize eder. Yani bu dönem aslında tek başınıza üç dört kişinin yapabileceği işi çok daha iyi ve kaliteli bir şekilde sizin tek başınıza yapabileceğinizi, bu dönemde birazcık daha ekip çalışmasından uzak, izole çalışabileceğinizi veyahut insanlar insanlara karşı izole bir tavır e, sergileyebileceğinizi sembolize eder. Aynı zamanda da bu dönem aşırı derecede mükemmelliyetçi ve e, detaycı olacağınız ve kritik analizleri çok iyi yapabileceğiniz bir dönemi sembolize eder. Bazı koçlar içinse e, hastane işlerini sembolize eder. Bu dönem hastane ile alakalı bir takım işleriniz olabilir der bu kart. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili koçlar için. Sevgili koçlar şöyle söyleyeyim. Temizlik, Joker kartı. Arkadaşlar bakın, Joker ve Dünya kartı Tarot'ta çok özel kartlardır. Neden? Çünkü hareket, harekete sahip tek kartlardır. Yani hareket eder şekilde sembolize edilmiş iki tane karttır sadece tarot kartları arasında. Nedir Joker? Beklenmedik gelişme. Hayatımızda bu dönem beklenmedik gelişme. Yepyeni başlangıç ki temizlik diyoruz. Temizlikten sonra hayatınızda yeni bir sayfa, yani metaforik olarak böyle de yorumlayabiliriz. Hayatınızda yeni bir sayfanın açılması, mutluluk, sürpriz, e, aşk konusunda tek olan kişiler için e, ciddi anlamda yurt dışından potansiyel eş, tanışma yurt dışından birileriyle. E, Eşcinsel arkadaşlar için eşcinsel yeni bir eşcinsel birlikteliği sembolize eder. Aynı zamanda bu kart sevgili koçlar, eğer çocuk planınız yoksa bu dönem birazcık daha korunma konusunda dikkatli olmanız gerek. Çünkü aynı zamanda da e, istem dışı gebeliği de sembolize eder Joker kartı. Hadi bakalım. Aa, aynı zamanda da şöyle söyleyeyim. İlişki konusunda da yaşıt veyahut sizden daha genç birisini sembolize eder ilişki kuracağınız. Bir de şey, hmm, eğer bir proje üstünde çalışıyorsanız projede birazcık bu dönem önünüzü göremeyebilirsiniz. Öngörün, önünü görememeyi sembolize eder aynı zamanda bu kart. Evet, son kartımız sevgili koçlar için. Hadi in bakalım. <clears throat> Kılıçların Kralı. Kılıçların Kralı da şöyle söyleyebilirim. E, bu dönem aslında ilişki konusunda çok fazla acele etmeyeceğiniz bir dönemi sembolize eder. Neden? Çünkü Kılıçların Kralı şunu sembolize eder. Aklı duygularının önünde. Ve bu dönem hayatınıza bir takım yeni disiplinleri sokacağınız, dahil edeceğiniz bir dönemi sembolize eder. Bu ne olabilir? Disiplinli bir şekilde diyet yapabilirsiniz. İşinizde daha disiplinli bir şekilde çalışabilirsiniz veya hayatınızda bazı rutin, rutinlerinizi e, disiplinli bir şekilde e, artık ortaya koymaya başlayabilirsiniz bu dönemde. E, vallahi eğer patron pozisyonundaysanız bu dönem birazcık daha acımasız olacağınız bir dönem. Aynı zamanda Kılıçların Kralı şunu da sembolize eder sevgili koçlar. Aa, telefonla çok işi vardır. Bu dönem telefonla çok işiniz olacağı bir dönem. Aynı zamanda da e, şöyle söyleyeyim. Aa, ne diyebiliriz bununla ilgili? Aşırı derecede açık sözlü olacağınız bir dönem. O yüzden de e, konuştuklarınıza birazcık dikkat etmekte fayda var. Çok aşırı derecede açık sözlü olacağınız için bir takım kişiler tarafından veya sevdikleriniz tarafından yanlış anlaşılıp e, onların kalbini istemeden de olsa kırabilirsiniz bu dönemde. E, ve şöyle söyleyeyim. Eğer sizin tavsiyeye ihtiyacınız varsa bu dönem bu tarz bir kişiden, yani Kılıçların Kralı nedir? Hava grubu, ikizler, terazi, kova. Bir takım konuların içinden çıkamıyorsanız bu gruptan kişilerden, güvendiğiniz kişilerden tavsiye alabilirsiniz bu dönemde. Evet sevgili koçlar, sizler için on sekiz yirmi dört Mart arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Mart ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz ve kanalımdaki yeni gelişmelerden haberdar olmak için bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.